Bu toprakların taşına, toprağına sevdalı, Nevşehir'in evladı, Türk milletinin hizmetkarı olarak il başkanlığına adaylığımı açıklıyorum. Sayın basınımız, değerli Nevşehirliler, sevgili yol arkadaşlarım, değerli İYİ Partililer. Biliyorsunuz bugün yirmi altı Ağustos. Bu sebeple tarihten kısa bir yaprakla işe başlamak istiyorum. Sözlerime kısa bir tarihi açıklamayla başlamak istiyorum. Aylardan Ağustos, günlerden Cuma, gün doğmadan evvel iklimi Rum'a, Bozkurtlar ordusu geçti hücuma, yeni bir şevk ile gürledi gökler, Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Önde yalın kılınç, Türkmen başbuğu, ardında Oğuz'un elli bin tuğu, andırır Altay'dan kopan bir çığ. Budur peygamberin övdüğü Türkler, Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Yiğitler kan döker, bayrak solmaya, Anadolu başlar vatan olmaya, Kızıl elmaya hey kızıl elmaya, en güzel marşını vurmada mehter, Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Arkadaşlar, yirmi altı Ağustos bildiğiniz gibi Büyük Selçuklu Sultanı Alparslan'ın kendisinden sayıca çok güçlü Bizans ordusunu yenerek Anadolu'yu vatan yaptığı. Burada dikkatinizi çekiyorum. Alparslan Anadolu'nun kapısını açmamıştır. Anadolu zaten bir Türk yurdudur. Sadece Bizans'ı yenerek, Bizans'ın direncini kırarak Anadolu'yu vatan yapmıştır. İkinci olarak da yirmi altı Ağustos Alparslan'dan bin yıl sonra Büyük Atatürk'ün büyük taarruzu başlattığı yıl dönümüdür. Alparslan Bizans İmparatoru, Bizans ordu komutanı Romen Diyojen'i esir almıştır. Romen Diyojen kendisinin öldürüleceğinden endişe içindedir. Alparslan ona can güvenliğini sözü vermiş ve misafir olarak ağırlamıştır.
Ondan bin yıl sonra Atatürk de Yunan generali Trikupis'i esir almış ve o da aynı şekilde Trikupis'i ağırlamış ve misafir etmiştir. Arkadaşlar, bu iki davranış bir, birbirinden arası, arasında bin yıl mesafe vardır. Atatürk ve Alparslan bin yıl farkla aynı davranışı ser, sergilemişlerdir. İşte millet budur. Millet binlerce sene içinde kanın, imanın ve duyguların yoğurduğu müşterek kıymet hükümleri halinde billur, billurlaşmış, müşterek davranışlar halinde görünmekte olan, haz ve elemi beraber tadan, birbirinden ayrıyken dahi birbiri gibi düşünen varlıktır millet. İşte Türk milleti de budur. Biz milletiz, büyük milletiz ve Türk milletiyiz. Selçuklu, Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti devletleri Türk milletinin kurduğu devletlerdir. Türk devletleridir. Biz Osmanlı çocuğu değiliz. Biz Selçuklu çocuğu değiliz. Biz Türkiye'li de değiliz. Biz Türk milletiyiz. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin son on yılı büyük savaşlarla geçmiştir. bin dokuz yüz on birde Trablusgarp, bin dokuz yüz on ikide Balkan Savaşları ve bin dokuz yüz on dörtte de biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'na giren Osmanlı Devleti bu savaştan ağır kayıpla çıkmıştır ve Sevr Anlaşması'nı imzalamak zorunda kalmıştır. Sevr Anlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmide dört yüz otuz üç maddeden oluşan bir anlaşmadır. Trakya'yı ve İzmir'i Yunanistan'a bıraktığımız Sevr Anlaşması'yla Trakya ve İzmir'i Yunanistan'a, Antep, Urfa ve Suriye'yi Fransa'ya, Musul'u, Irak'ı İngiltere'ye, Antalya ve civarını da İtalya'ya bıraktığımız anlaşmadır. Ayrıca Sevr Anlaşması'nın özellikle altmış ikinci, altmış üçüncü, altmış dördüncü maddeleri Trabzon, Erzurum, Van ve Bitlis'i içine alan bir Ermenistan kurulmasını öngörüyordu. Aynı zamanda Fırat'ın doğusunda Kürtlerin yerel yönetim düzeni kurarak dilemeleri halinde Milletler Cemiyeti'ne başvurarak bağımsızlık isteyece-, isteyebileceği, e, maddeler içeriyordu. Vatan toprakları Sevr Anlaşması'yla Anadolu, Suriye, Irak, Filistin, Ermenistan ve Kürdistan şeklinde parçalanmıştı. Ama Türk milletinin yaşama azim ve iradesine sınır koyulamazdı. Türklüğün bin altı yüz seksen üçte Viyana'da başlayan çekilmesi iki yüz otuz sekiz sene sonra Sakarya'da durdurulmuştur. Sakarya Savaşı bin dokuz yüz yirmi bir yılında yirmi iki Ağustos on üç Eylül arası yirmi iki gün sürmüş ve göğüs göğüse çarpıştığımız, kırk bin şehit verdiğimiz Türk tarihinin akışını değiştiren bir zaferdir ve dün de Sakarya Savaşı'nın, e, başladığı yıl dönümünü iki gün önce yaşadık. Büyük Atatürk'ün hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaş kanıyla sulanmadıkça vatan terk olunamaz dediği savaştır Sakarya Savaşı. Türk ordusu Sakarya Savaşı'ndan yaklaşık bir yıl sonra hazırlıklarını tamamlayarak yirmi altı Ağustos günü Büyük Taarruz'u başlatmıştır. Büyük Taarruz dört gün içinde Yunan ordusunun dağılmasına, çözülmesine yol açmış ve otuz Ağustos Başkumandanlık Meydan Savaşı'yla da İngiliz destekli Yunan ordusu, Yunan Palikarnası dokuz Eylül'de denize dökülmüştür. Arkadaşlar, dokuz Eylül'den sonra Lozan Anlaşması'yla bugünkü sınırlarımız tescil edilmiştir. Lozan, bazı cahillerin, bazı kendini bilmezlerin ifade ettiği gibi yüz yıl sonra ortadan kalkacak veyahut da içinde gizli maddelerin olduğu, madenlerin e, işlenemeyeceği vesaire gibi gizli maddelerin olduğu bir anlaşma değil, müzakeresi dokuz ay süren, bir ara kesintiye uğrayan yüz kırk üç madde ile beş ayrı ek ve yüzlerce sayfadan ve tutanaklardan oluşmuş çok çetin bir müzakerenin eseridir ve Türkiye Cumhuriyeti'nin tapu senedidir. İşte bugünlerde Lozan'ın tartışıldığı günler yaşıyoruz. Sevr'e dönülmesinin tartışıldığı günler yaşıyoruz. Bu terörsüz Türkiye süreci biliyorsunuz M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin çağrısı ile APO gelsin mecliste konuşsun diye yaptığı çağrı sebebiyle bir terörsüz Türkiye süreci başlatılmıştır ve terörsüz Türkiye sürecinin telif haklarının sahibi Abdullah Öcalan'dır. Abdullah Öcalan da Sevr'e dönülmesini ve Lozan'ın e, yürürlükten kalkmasını, Loza, e, Lozan'dan dönülerek Sevr'e dönülmesini e, yeni paradigma olarak açıklamıştır. Arkadaşlar, terörsüz Türkiye süreci tamamen Türk milletini kandırma sürecidir. Türk milletini gözünü boyama ve aldatma sürecidir. P K K kırk yıl önce neden savaşa başlamıştır? Türk milletine karşı neden silahlanmıştır? Ve bugün bir çağrıyla, Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla neden silah bırakacaktır? Kaldı ki pişman olduklarına dair hiçbir açıklamada yapılmamıştır. Şimdiye kadar döktüğü kandan pişman olduğuna dair bir açıklama duymadık. Demlilerden ve katil Apo'dan.
kırk bin insanımızı öldürmüştür ve kırk bin insanımız ölünceye kadar madem bir çağrıyla Devlet Bahçeli'nin basit bir gelsin mecliste konuşsun çağrısıyla terör bitiyorsa kırk yıl neden beklenilmiştir? Bu çağrıyı on yıl önce yapsaydı, yirmi yıl önce yapsaydı da yani bu kırk bin insanımızı şehit vermeseydik. Arkadaşlar, bunlar Türk milletini kandırma operasyonudur. Bizim egemenliğimizi pazarlık konusu yapma operasyonudur. Nitekim Amerika Büyükelçisi Osmanlı millet sistemine dönülmelidir dedikten sonra hem Tayyip Erdoğan Türk, Arap, Kürt kardeşliğinden bahsetmiştir. Hem de Devlet Bahçeli Cumhurbaşkanı yardımcısının birisi Alevi olsun, birisi de Kürt olsun demiştir. Arkadaşlar, Osmanlı millet sistemi, Osmanlı'da Hristiyanlar vardı, Müslüman olmayanlar. Bir, Müslümanlar vardı. Bir de milleti sadıka dediğimiz Ermeniler vardı. Hristiyanlar askerlik yapmazdı. Sadece ticaretle meşgul olurdu. Ve zengin olurlardı. Türk mahkemelerinde, Osmanlı mahkemelerinde yargılanmaları yasaktı. Askere alınamazlar, Osmanlı mahkemelerinde yargılanamazlardı. Şimdi Osmanlı millet sistemine dönülsün deniliyor. Savaşa giremezlerdi, savaşa katılmazlardı, askere alınmazlardı Hristiyanlar. Osmanlı millet sistemi bu. Şu anda bu sisteme dönülmek isteniyor. Yani çok milletli, çok dilli, çok hukuklu bir sisteme dönülmek isteniyor. Bu Türkiye'nin parçalanmasıdır, bölünmesidir ve Türkiye'nin tamamen dağılması demektir. Arkadaşlar, egemenliğimizi kimseyle paylaşamayız. Egemenlik aynen iffet gibidir. Şimdi Türklerle Kürtleri ve Araplarla Türkleri egemenlik paylaşımına zorlamaya çalışıyorlar. Asla paylaşmayacağız. Egemenliğimizden asla vazgeçmeyeceğiz.
Değerli arkadaşlar, değerli yol arkadaşlarım. Bugün huzurunuzda sadece bir aday olarak değil, milletin iradesini koruma yemini etmiş bir nefer olarak bulunuyorum. Bu toprakların taşına, toprağına sevdalı, Nevşehir'in evladı, Türk milletinin hizmetkarı olarak il başkanlığına adaylığımı açıklıyorum. Milletimizin önüne konan bu senaryoyu, terörsüz Türkiye senaryosunu pazarlamaya çalışan, bebek katilini meşrulaştıran, Suriye'nin kuzeyinde bir P Y D, Y P G, ikinci bir İsrail devleti kurmak isteyen bir sürecin karşısında Türk milletini direncini artırmak, Türk milletini müdafaa etmek üzere bulunuyorum. Türk milletinin hukukunu savunmak üzere adaylığımı ilan etmiş bulunuyorum. İYİ Parti Genel Başkanımız Sayın Musavat Dervişoğlu bu oyunun karşısında çelikten bir kale gibi durmaktadır. Bizim safımız bellidir. Türk milletinin iradesi ne İmralı'daki katile ne de onun işbirlikçilerine teslim edilemeyecektir. Bu sözü Genel Başkanımız Sayın Musavat Dervişoğlu'nun ikinci ihanet sürecine karşı yürüttüğü kararlı mücadeleyle birleştiriyorum. Çünkü biliyorum devletin bekası, milletin huzuru, vatanın onuru pazarlık konusu yapılamaz. Değerli arkadaşlar, bu ülkede milletin eli güçlü olacak, adaletin eli titremeyecektir. Adalet yerinde duracak ki çocuklarımızın geleceği gölgelenmesin. Devletin renginin karardığı, milletin bilerek ve isteyerek yoksullaştırıldığı, adaletin terazisinin bozulduğu, çetelerin sokaklarda hüküm sürdüğü bu günlerde milletin sinesinden doğacak tek kuvvet Türk milliyetçilerinin iradesidir.
Bizim vazifemiz devleti yeniden kuruluş çizgisine çekmektir. Çünkü devlet çıkar gruplarının değil, terör örgütlerinin değil, milletin evidir, milletin otağıdır. İYİ Parti, Türk milletine devlet bilincini taşıyan bir harekettir. Bu çetelerin gölgesini dağıtacağız. Hukuku milletin güvencesi yapacağız. Adaletin terazisini yeniden doğrultacağız. Türkiye'yi çağlar üzerinden yeniden sıçratacağız. Bugün karşınızda bir makam talep etmek için değil, mesuliyet yüklenmek için duruyorum. Çünkü şehadetlerle kurulan bu cumhuriyetin üzerinde birliğimizi bozmaya çalışan her girişim milletin sinesine saplanan bir hançer gibidir. Biz o hançeri kim tutuyorsa tutsun, ona karşı duracağız. İhanete karşı milletin yanında, dayatmaya karşı hukukun tarafında, karanlığa karşı da aydınlığın safında yer alacağız. Bu topraklar Hacı Bektaş-ı Veli'nin irfanıyla yoğrulmuş bir gönül medeniyetinin beşiğidir. Bizim milliyetçiliğimiz yok eden değil, onaran, bölen değil, birleştiren bir milliyetçiliktir. Türk milleti büyük bir ailedir. Türk devleti adaletin otağıdır. Otağı söndürmeye, ocağı dağıtmaya, hürriyetimizi pazarlık masasına yatırmaya asla müsaade etmeyeceğiz. Ve ben Ömer Ay olarak Türk milliyetçilerinin onurunu koruyan, milletin iradesini kirli komisyonlara meze etmeyen, devletin bekasını pazarlık masalarına yatırmayan Genel Başkanımız Müsavat Dervişoğlu'nun mücadelesine omuz vermek için Nevşehir İl Başkanlığı'na adayım. Bu görevi bu görevi bir makam olarak değil, bir sancak olarak görüyorum. O sancağı Nevşehir'in burçlarına dikerek İYİ Parti bayrağını milletin göğsünde dalgalandırmak için yola çıkıyorum. Milletim için, devletim için, vatanım için ihanete karşı istiklal, teröre karşı devlet diye haykırmaya geliyorum.
Kongre sürecimiz bugün itibariyle başlamıştır. Eylül ayında ilçe kongrelerimiz tamamlanacaktır. Ekim ayının ortasında da il kongremiz yapılacaktır. Kongrelerde vatansever hemşerilerimizi, vatansever Nevşehirlileri İYİ Parti ile ilgilenmeye, kongre sürecinde İYİ Parti'ye katkı vermeye, gerekirse İYİ Parti ilçe ve il yönetimlerinde görev almaya çağırıyorum. Güçlü bir yönetim oluşturacağız. Hem ilçelerimizde hem il başkanlığımızda çok güçlü bir yönetim oluşturacağız. Sevgili Nevşehirlilerin, değerli hemşerilerimizin bu sürece katkılarını bekliyoruz. Bütün vatanseverleri bu terörsüz Türkiye sürecine tek karşı çıkan İYİ Parti çatısı altında birleşmeye davet ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepinize saygılar sunuyorum. Ne mutlu Türk'üm diye.